Arkadaşlar. Bakın bugün neyimiz var biliyor musunuz? Burada arabalar var. Biz bu arabaları buradan kaydıracağız. Ve burada haylaz maymuş var ve muz var. Onu arabalarla devirip haylaz maymuşu kurtaracağız. Ve haylaz maymuşun muzunu kurtaracağız. Hadi Onur Miraç başlayalım.
Tamam.
Bundan direkt fırlatıyoruz. Bununla da amacımız en yüksek puanı kazanmak. Eğer ki 90 puanı kazanırsak bir tanesi kendiliğinden düşecek değil mi anneciğim? Haylaz maymuşu kurtarabiliriz. Hadi bakalım. Hangisiyle başlamak istiyorsun? İstersen yere inebilirsin anneciğim. Yani yerden daha rahat seçebilirsin. Ay düştün ya, dikkat et kuzum. Bir şey olmadı değil mi? Ne ya, hangisini aldın? Bir örümcek arabayı mı? Dur bu tarafa göre anneciğim, sen benim arkama gösteriyorsun. Ha. <gasps> Örümcek arabayı seçti Onur Miraç. Hangisinden başlayacaksın? Puanlıdan mı diğerinden mi? Sanki örümcek araba buraya sığmayabilir. Hadi başla bakalım. Önce onu çekiyoruz geriye. <gasps> Sizce örümcek araba kurtarabilir mi? Ne dersiniz? Anneciğim o sığmadı. Diğerini al. Diğer taraftan gönder. Sığdı mı? Sığdı bakın. Şimdi Onur Miraç gönderecek. Bakıyoruz kaç puan? <gasps> 90 puan gelirse Haylaz Maymuş seni kurtaracağız. Bekle bizi. Wow, dönüyor, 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 dönüyor. Bakalım kaç puan geldi çocuklar. Aa, 60 puan. Hayır olmadı. Şimdi diğerinde sıra. Diğerinden bir tane araba kaydırmak için seç anneciğim. Fırlatmak için. Hadi bakalım. Şimdi belki Onur Miraç çok güçlü fırlat anneciğim onu. Haylaz maymuşa ne yapsın? Direkt böyle oradan çarpsın ki kule yıkılsın, devirsin. Haylaz maymuş kurtulsun. Haylaz maymuş kurtarmaya çalışıyoruz. Çok mutsuz. Dur anneciğim biz de görelim. Hadi bakalım. Yap bakalım. At bakalım. Oh, hayır haylaz maymuşun. Gelmedi. Olmadı anneciğim. Hadi şimdi bunda sıra. Belki 90 puan alırsın. Haylaz maymuş iyi misin? Beni bu zindandan çıkarın lütfen. Anneciğim çıkartın beni diyor. Kurtarın beni diyor. Kurtar bakalım. Bakalım Onur Miraç şimdi 90 puan alabilecek mi? Sığmıyor mu anneciğim o da? Bu tarafa bebeğim, benim yüzüme değil. Oo, süper bir araba. Bence bu araba 90 puan alabilir. Çok güçlü bir araba.
Sırada.
Evet anneciğim sığdı. At bakalım. <gasps> Oo, dönüyor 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 dönüyor. Dur anneciğim belki 90 puan gelir. Haylaz maymuşu kurtaracak mıyız ne dersiniz? Aa, çok düşük geldi. 25 puan. Şimdi buradan seç bakalım anneciğim.
Kazanamadım.
Evet şimdi buradan geniş yoldan fırlatacağız. Güçlü arabaları seç anneciğim onun için. Bak burada çok güçlü jipler var. Bakar mısınız? Bu çok güçlü. Bununla fırlatabiliriz bence. Önce oradan çekti Onur Miraç. Onu mu seçtin? Evet ben de onu istedim. Bakalım onunla ne yapacağız?
Bir
Hadi bakalım. Ah. Aa, olmadı. Gidemedi Onur Miraç, boşa gitti.
Bir daha deneyeceğim.
Ama bir daha hakkımız yok ki. Hadi bu ilk olduğu için olsun. İlk defa böyle bir yanlış yaptık. O yüzden olsun. Hayır, bu araba gitmiyor. Çok üzgünüz haylaz maymuş. Hop, bu gitmedi. Şimdi sıra bunda. Puanlı arabada. Hadi bakalım, seç bakalım bir arabayı. Wow, ama oraya sığmaz anneciğim. Onun yolu dar. Aa, oraya sığdıramazsın. Olmaz anneciğim, oraya dar. Bak, o olmaz. Oraya olabilir ama sıra onda değil. Sıra puanlıda. Buradan birinin buraya olabilecek arabayı seç bakalım. Hot Wheels'lerden koy. Anneciğim onlar geniş diyorum, olmaz ki. O da sığmaz oraya. Kendi arabasını koysan anneciğim onu. Sığdı mı? Aa, sığdı. Aa, Onur Miraç. Çok başarısız oluyoruz. Haylaz maymuş ağlıyor. Bakar mısınız? Fırlatamadık bile arabayı. Ama o araba neden gitmedi biliyor musun? Çünkü buraya sıkıştı. Anneciğim buranın sana birazcık dar olduğunu söylemiştim. Hadi bakalım geniş yoldan seç. <gasps> Çok kötü oynuyoruz. Hayır, şimdi diğer yolda. Diğerinde. İstersen anneciğim böyle seçip arabaları ona göre döndürebilirsin. Çok sorun değil. Onu da wow, ne seçtin? <gasps> Yeşil bir Ford. Dur anneciğim. Bakıyoruz. Hayır, olamaz. Yine denk gelmedi. Bu sefer olacak demiştim. Acaba atarken biraz böyle yakınlaştırsak mı onu Miraç? Hadi bakalım yakınlaştıralım bunları.
Kırmızı bir tane bir araba.
Evet ama şimdi nerede? Puanlıda. Bakalım 90 puana ihtiyacımız var ya. 90 puan kazanmamız gerekiyor. En yüksek çünkü 90 puan. Hayır Onur Miraç. Neden böyle oluyor ya? Hiç kazanamıyoruz. Haylaz maymuşu kurtaramıyoruz. Muzunu da kurtaramıyoruz. Haylaz maymuş beni çıkartın diyor. Oo, 50 puan geldi. Yine olmadı. Şimdi bunu alalım. Yine sıra geniş yolda. Anneciğim geniş yola çok güçlü bir araba seçmelisin bence. Hangini seçeceksin?
Gol.
Örümcek arabayı bu yoldan gönder. Çünkü bu onun dar ya. Buradan genişleri gönder anneciğim. Bence öyle yapmalısınız ama sen bilirsin. Sonra buradan gönderecek araban kalmayacak. Boşa gidecek. Hadi bakalım. Gönder.
Olmuyor.
Neden olmuyor? Dur ben yapayım anneciğim. Olmuyor mu?
Bu.
Aa, bozulmuş Onur Miraç.
Neden?
Aa, olamaz, bozuldu. Hah, yaptık.
Burada.
Hayır, onda sıra. Ha, onu tamam, hadi onu gönder. Onur Miraç 90 puan almamız gerekiyor arkadaşlar. Neden onu boşa çektin anneciğim? Zor olmuştu zaten. Bakıyoruz, bakıyoruz.
İşte olacak mı, ne dersin Onur Miraç? Bence 90 puanı kazandık galiba. Hadi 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 hadi. Dönüyor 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 dönüyor. Ah, yine olmadı ya. Çok az kalmıştı. Hayır, kazanamadık. Hadi geniş yoldan gönder bakalım. Anneciğim geniş yolu böyle birazcık ittir de yakın gelsin. Araba çarpsın da haylaz maymuşu kurtaralım. Evet, o jip bence çok güçlü. Onu gönderebilirsin. Yapabilecek misin? Ben çekeyim mi? Onun birazcık yayı bozulmuş galiba, değil mi?
Yere bozulmuş.
Tamam, ben yapayım anneciğim. Hadi bakalım, başla, oldu. Ay Onur Miraç çok güçlü bir araba koydu. Ah Onur Miraç çarptın ama olmadı ya. Birazcık daha bir dahaki sefer böyle iyice yaklaştır, tamam mı anneciğim? Kuleyi yıksın. Hadi şimdi 90 puan kazanabilirsin belki. Onur Miraç şöyle mi yapsak ya? Bunu da yakınlaştıralım. Eğer buradaki araba 90 puan alamasa da buna çarparsa o zaman da sayılsın, tamam mı? Ama çok yaklaştırdın. O zaman çok güçlü çarpmaz ki. Biraz mesafe olsa daha güçlü çarpar. Evet. Hadi bakalım hangi arabayı seçiyorsun? Ama o arabalar oradan gitmiyor bebeğim. Evet, onu seçiyorsun. <laughs> Anneciğim bana değil. Bak ekran, telefonun önüne tut, tamam mı? Benim yüzüme tutunca arkadaşlarım görmüyor.
Gol.
Ben sana demiştim bak, bu da boşa gitti. Çünkü onu sıkıştırdın orada. Diğer arabalara çarptı. Bu da olmadı.
Kaç puan kazandı?
Kazanamadın çünkü dönmedi. Hadi bakalım geniş yoldan gönder bakalım yine. Ay bakalım yapacak mı?
Anne.
Ya Onur Miraç artık beni buradan kurtar ya. Muzlarıma kavuşmak istiyorum bir an önce.
Anne. Gol. Anne.
Hadi bakalım. Wow, çok güçlü bir araba seçti Onur Miraç, bakar mısınız? Hadi bakalım. Bir. Şunu şöyle çekelim de. Onur Miraç ben sana şuradaki yolları açayım mı birazcık? Aa, çarptı ama olmadı anneciğim. Yine haylaz maymuşu kurtaramadık. Hadi ya şuradan bir 90 puanı al artık. Şu yeşil arabayı seç. Bence o çok güçlü. Üstü açık araba. O değil anneciğim, üstü açık. Onlar sığmıyor annem buraya dedim ya geniş geliyor diye. Jipler sığmıyor oraya. Hot Wheels'ları koy. Ay, haylaz maymuş şimdi Onur Miraç seni kurtaracak. Ay gelecek mi 90 puan, ne dersiniz? Dönüyor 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 döndü döndü. Aa, çok kötü geldi, <laughs> üzüldük. En kötü geldi. Hadi bakalım ya, hala şansımız var. 25 geldi anneciğim. Ben burayı açayım sana. Şöyle yapalım. Onur Miraç hatta sana birazcık kolaylık sağlayayım mı? Şunu böyle birazcık böyle yükseltirsen ben şuraya araba koyup bence çok iyi olur. Şunu da şuraya koyarsam. Bakın birazcık yükselttim. Belki direkt haylaz maymuşa çarpabilir arabalar. Güçlü bir araba seç ki. Wow, Ford'u mu seçtin?
Anne.
Efendim anne. Of. Anneciğim telefona telefona. Benim yüzüme gösterince görmüyor arkadaşlar. Ha, tamam.
Gol.
Evet hadi bakalım. Ah! Çarptın ama muz birazcık oynadı Onur Miraç. Bir daha çarparsan düşebilir. Hii, hadi bakalım buradan yap o zaman. Şimdi buraya hangi araba sığar? Kırmızı araba sığabilir buraya. Bak kırmızıyı gönderebilirsin. Bence bu sefer 90 puanı kapmalıyız Onur Miraç. Artık çok az arabamız kaldı yoksa kaybedeceğiz. Hadi anneciğim.
Tam 4 tane araba.
5 tane anneciğim, bir tanesi de orada ya. Hadi bakalım. Bakıyoruz. Hayır. Ah kırmızı araba yaktın bizi, boşa gitti. Hadi bakalım anneciğim. Şimdi burada genişte bence bu anneciğim, ben bunu yine kaldırtırayım, böyle kalkınca gidebiliyor. Bakın yine Onur Miraç'a biraz burayı yükselttim. Bakalım ne yapacak şimdi. Şunu şuradan alalım ama.
Almayayım.
Olmaz. Onu almazsak olmaz ki. O araba bence. Hayır anneciğim öyle olur mu Onur Miraç'ım? O zaman boşa gidecek hakkın. İşte gördün mü? Söylemiştim. Oo. Haylaz maymuş ağlıyor. Onur Miraç sadece 3 tane araban kaldı. Bir tane kırmızı, 2 tane de jipim var. Zaten jipler buradan gitmiyor. Kırmızıyı buradan gönder. Buradan anneciğim, kırmızıyı buradan gönder. Çünkü diğerleri buradan gitmiyor. Bakalım kapabilecek misin 90 puanı? <gasps> Ay çok heyecanlıyız. Sadece 3 arabamız kaldı. Ah çok güzel döndü. Ucunda kaldı. İşte bu. Çak! 90 puan kazandın. Onur Miraç. Haylaz maymuşu kurtardık. Yaşasın. Ah Onur Miraç sana çok teşekkür ederim. Haylaz maymuşu kurtardık. Yaşasın. Şimdi çabuk muzlarımı kurtar. Hadi anneciğim 2 tane araban kaldı. İkisini de buradan gönder de haylaz maymuşun muzlarını. Bence birazcık güçlü atarsan Onur Miraç biraz yaklaştırıp kuleyi devirebilirsin. Bakalım yapabilecek miyiz ya? Çok heyecanlıyız. Aa, gitmedi. Sanırım bu arabalar buradan çok hızlı gitmiyor Onur Miraç. O zaman şöyle yapsak mı ya? Şu araba çok hızlı gidiyor ya. Hadi bununla bunu değiş tokuş yapalım. Belki bu arabayla bir şansımız olabilir. Son şansımız haylaz mı? Ah! Aa, olmadı. Ne yapacağız şimdi?
Bir daha yapacağım.
Tamam, son şans olarak bir hakkımız daha var. Eğer ki kurtaramazsak. Haylaz maymuş, mutsuz kalacaksın. Hadi bakalım, 90 puan almayı mı tercih ettin? İnşallah alabilirsin. Hayır, olmadı. Onur Miraç ne yapacağız? Kaybettik ya.
Ha ha, ben alırım ki. Aa, Haylaz maymuş nereye çıkıyorsun? Dur anneciğim, nereye gidiyor haylaz maymuş? Ahaha, ben buralara tırmanabilirim. Benim maymun olduğumu unuttunuz mu? Aa, çıkıyor gerçekten. Ay Onur Miraç, o tırmandı ama muzu düştü. Hay Allah, bu muz hiç düşmüyordu. Şimdi de durmadan düşüyor anneciğim. Ama artık tırmanırken düştü. Yerden alsaydı ya. Çıkmak mı istiyor? Aa, yavaş yavaş tırmanıyor. Kulenin en tepesine çıktı. Onur Miraç muzlarını aldı. Göster bakalım haylaz maymuşla muzu en tepede. Dur bakalım anneciğim, çek elini. Aa, haylaz maymuş bize bak bakalım. Bize doğru dön. Aa, bakın haylaz maymuş kulenin en tepesine tırmandı ve muzu kaptı. Bravo sana.
Yam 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 yam.
<laughs> Yiyor. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.